Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyicilerim, Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Neredeyiz? Çanakkale'deyiz, Biga'dayız, Yeniçiftlik köyündeyiz. 1524 metrekare, 1524 metrekare bir tarla burası. 318 ada 10 parsel. 318 ada 10 parsel 1524. Burası Mikail Morkoç abimize ait bir tarla. Burayı ikinciye geliyorum. 4 ay önce gelmiştim. Çeltikler daha ekilirken. Yani biraz havalar soğuktu. Buğday vardı tarlada. Az böyle buğday vardı. Şimdi buğdaylar biçilmiş. Tarla yeniden sürülmüş. Bu tarlalar sevgili izleyiciler, bak burası havadar bir yer. Çanakkale bölgesi. Deniz karşıda deniz. Denize tahminen burası 20 kilometre mesafede denize. Lapseki'ye de yaklaşık 35-40 kilometre mesafe. Biga'ya da 20 kilometre mesafede. Tam böyle ortada. Havadar bir yer. Yer dümdüz. Aynı zamanda buralarda su da var aslında bak. Sulu tarım.
Sulu tarım karşıda göstereceğiz onu. Bak orada bir tane kanalat sistemi var. Kapalı devre kanal sistemi var. Yine altında da bunun kendi deresi var. Yani hani hem kanala suyu var hem de normal dere suyu var. İki tane suyu var. Dümdüz yer. Resmi kadastro yolu var. İstediğin her şey ürün olabiliyor. Burada ne yakıyor? Burada gördüğüm ürünler ne var burada? Gündönlü var. Bak gündönlüler yeni biçilmiş. Sılacık mısır var. Çeltik var. Düz yerlerde çeltik ekilen yerler var. Ondan sonra domates ve biber ekiliyor. Domates ve biber. Bu bölgede domates, Biga'nın domatesi meşhurdur. Biberi meşhurdur. Kavun, karpuz. Özellikle kavun ekiliyor. Denizkent bölümünde kavun var. Denize yakın. Deniz, zeytin mesela çok güzel olur. Ya burada hiç kimse de yok bak. Hiçbir ev yapan yok. Sulama kanallarını, kanal sistemlerini görüyorum. Karşıda Karabiga'ya giden yol var. Arabalar oradan Karabiga'ya gidiyorlar. Karabiga'da biliyorsunuz deniz sahili var. Yerimiz burası sevgili izleyiciler. Yerimiz gerçekten toprak yani. 10 numara yer yani 4 yıldız yer burası. İster sulu tarım deyin, ister kuru tarım deyin. Yeni Çiftlik köyünden bahsetmek istiyorum. Yeni Çiftlik köyünden geçtik. Yeni Çiftlik yani küçük bir nahiye yani ilçe düzeyinde bir köy. Adı köy. İçinde eczanesi de var, okulu da var, süpermarketi de var, bütün iş yerleri var. Nüfusunu bilemiyorum ama büyük bir yani eczane varsa bir köyde o eczane olan köy büyük köy demektir yani artık orada nüfus fazla demektir. Nüfusunu bilemiyorum, bakmak lazım, internetten bakın. Ama burası Yeni Çiftlik'e ait bir tarla. Şimdi detaylarını izliyoruz. Evet, yol burası. Bak burası resmi kadastro yolu sevgili izleyiciler. Aracımızla geldik. Çok rahat bir şekilde yaz kış gelebiliyoruz buraya. Yol kapanmıyor. Yola malzeme atmışlar. İşte bakınız. Tekrar sürmüşler. Burayı birisi icarcı tutuyor. 1527 metrekarelik yer. Sadece şurası bak. Ama adam komple buraya yaklaşık bir 15 dönümlük bir alanı tekrar sürmüş. Muhtemelen sonbahara hazırlık yapıyor. Tekrar buğday ekimi yapılacak ama ne yapılabilir bu mevsimde? Sürdükten sonra sılajlık mısır da ekilebilir aslında. Gündönlü tarlası bak, yan taraf gündönlü ekilmiş. Arazimiz burası arkadaşlar. Sevgili izleyiciler, karşıdan gösterdiğim işte kanalizasyon sistemi burası. Bakınız tarlamızda hemen karşımızda kanalizasyon sisteminin yanı başında. Kanal sistemi orada da var. Burada kanal sisteminde su var mı yok mu bilmiyorum ama buraya hep bunlardan ekmişler. Orada da var. Her taraf kanal sistemi. Belki şöyle bir şey olabilir. Bazen su azaldığında o sene su vermeyebiliyorlar. Ama burada kapalı devre kanal sistemi var. Resmi yol burası. Arazimiz orası. Şimdi arazimizin altında bir dere var. Şimdi oraya gideceğiz. Kanal sisteminde su olmadığı zaman da derede su var mı yok mu onu göreceğiz.
Sevgili izleyiciler, şimdi o sürülen, nadas olarak sürülen tarla burası. Bizim tarlamız üstte kaldı. Bir çiftçi buraya buğday ekiyor. Biz şimdi aşağıda bir yeşillik bir alan görmüştük. Ve burası su olabilir. Çünkü en önemli su kaynakları işte bu tür yerler. Niye? Çünkü barajlarda su bittiği zaman buradaki küçük derelerde kaynaklarda su bitmiyor. Çiftçi buradan sulayabiliyor. Şimdi buraya bakacağız. Geldik buraya. Evet. İşte o sazlık sistem burası ama suyu görebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü su böyle sazların arasında kalıyor. Yarmamız lazım. Ama bunun arasında su sevgili izleyiciler. Arazimiz de işte burası. Bunun ucu. Buradan yaklaşık 150 metre. 150 metre mesafede arazimiz. Su da burada işte. Arazimizden çıktık. Navigasyonla geliyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Burada bir tane çiftçi var. Biz burada baharda bunları televizyon programına çekmiştik. Çeltik üretimi yapıyorlar. Burada bol miktarda su da var sevgili izleyiciler. Şimdi tabii herkes burada sulu tarım yapmıyor. Bak yine güneş enerji sistemi var. Çeltik tarlasını düzlemeye başlamışlar. <laughs> Aynı adam bu ya. Kapatma kapatma. Bak sağ tarafta yine damlama sulama sistemi var. O bizim gördüğümüz dere işte buraya geliyor sevgili izleyiciler. Bak dereden su çekiliyor. O derede su varmış. Derede suyun olduğunda burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bakın derede. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Sol tarafımızda Karabiga kaldı. Biz şimdi Biga'ya gidiyoruz. Karabiga deniz, aynı zamanda deniz. Yani o Karabiga 10-12 kilometre falan buraya. Yerimiz güzel. Çanakkale bölgesinde yer almak isteyen ama Çanakkale bölgesinde yerler pahalıdır sevgili. Lapseki'ye yakın bir yer. Biga'da Biga ile Karabiga arasında bir tarlamız burası. Sulu tarım, kuru tarım ikisi de yapılabiliyor. Bak sağ tarafta çeltik ekimler yapılmış. Demek ki bu sene suların az olduğundan dolayı bak çoğu yerlerde çeltik ekimi yapılmamış. Bunlar çeltik tarlası, dümdüz su ve buğday ekimi yapılmış. Evet, şimdi de Karabiga'ya giden yol arkada kaldı. Biz şimdi buradan Biga'ya gidiyoruz. İleride Çanakkale yolu var. Çanakkale yolu sağa dönecek. Biz sola döneceğiz. Biga'ya gideceğiz. Gördüğünüz gibi arazimiz buraya yaklaşık kaç dakika? 3 dakika. 3 dakikada bu yola çıkıyoruz. Ve buradan Karabiga'ya gidiyoruz. Tekrar söylüyorum. Denize çok yakın bir mevkide. Denize yaklaşık 10 dakika sonra denize gidiyorsunuz. Bu araziyi alanlar.
Çünkü denizin kenarında bu büyüklükte bu fiyata bir yer bulamazsınız. Denize yaklaştıkça fiyatlar pahalanıyor. Alacaksanız bu yeri alın. Buraya bir konteyner koyarsınız. Etrafını tel avlu çevirirsiniz. Yazın tatil yaparsınız. Şimdi de Karabiga'dan Biga'ya doğru geldik sevgili izleyiciler. Çanakkale'ye giden yola geliyoruz. Yol kavşağına geliyoruz. Buradan sola döneceğiz. Solda da Biga var. Evet. Navigasyon sola dön diyor. Evet. Şöyle sola yanaşıyoruz. Evet. Sağ taraf bakınız Lapseki Çanakkale. Sol tarafta Biga, Bandırma, Bursa'ya giden yol. Biga'ya geldik sevgili izleyiciler. Doğru gittiğimiz zaman şehir merkezine giriyoruz. Sola saptığımız zaman Bandırma, Bursa, İstanbul. Aynı zamanda İstanbul. Aynı zamanda Çanakkale Lapseki'den İstanbul'a gidiliyor. Bak şunda da trafik işareti var.
Keşif Arazi Ajansı 12 yıllık tecrübesiyle gayrimenkul tanıtımında uzman bir ajanstır. Arazi, bağ evi, köy evi ya da tarla satmak istiyorsanız önce tanıtmanız gerekir. Biz ne yapıyoruz? Yerinde çekim, drone video, profesyonel fotoğraflama ve görsel düzenleme. Tüm içerikler aynı anda 20 emlakçıyla paylaşılır ve size logosuz teslim edilir. Satmaya vaktiniz yoksa ya da bu işlerle uğraşmak istemiyorsanız biz buradayız. Doğru fiyat artı etkili tanıtım eşittir %90'a kadar satış şansı. Tüm işlemleri 15 gün içinde tamamlıyoruz. Hizmet bedelimiz Çanakkale ve Balıkesir 5000 TL.
Bursa, İstanbul, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ 10.000 TL. Keşif Arazi Ajansı, gayrimenkulünüze alıcı değil, değer kazandırır. Siz de bu hizmetimizden faydalanmak ve gayrimenkulünüzü profesyonel şekilde tanıtıp satmak isterseniz bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Web adresimiz kesifaraziemlak.com.